Instagram videomuzda bizlerle birlikte mini futbol oynayacağız. Ben de daha yeni indirdim. Ee, öyle şimdi başlıyoruz. Daha hiçbir şey kurmadım. beş dakika önce indi. Mini futbol. Hadi bakalım başlayalım. Kuralım kadromuzu, oyun maçlara başlayalım. Misafir olarak Facebook'la uğraşmıyor hiç. Güzel ekran karşıladı bizi. Kabul ediyorum. <laughs> Okumadan imzalıyorum. O önce antrenmanlar. Normal. Ha, ilk depar. Hakan Çalhanoğlu gibi koşuyor lan. Şimdi eller havaya. Aha, aha. Oha. Depara bak lan. Hakan Çalhanoğlu burada. On numara her yerde. Ne yapıyorsun lan? Lan lan top yok. Oğlum sen gol attı. Evet şimdi gol sırası. Lan lan az. Uy! Ne koydum lan? Mükemmel spikos. Rakibinden top almış. Kay. Oy yes. Lan lan. O adam beni bakkal oluyor. Oy adam öldü. Oy. İkinci müdahale bu arada arkadaşlar adamı öldürdüm. Ama son müdahale. Yes sir. Ne, neye basacağım burada? Kay. Hoppa. Adam sakatlandı lan. Oy. Güzel antrenmanlarla başladık. Türkiye ne? Kadromuz güzel. yüz üçgen galiba. Aha maç var. <coughs> No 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 no. yüz üç gen. yüz dört gen. Bir gen yüksek. Alabilirim diye düşünüyorum. Kendime de güveniyorum. Oy lan. Güzel lan lan. Aa. Lan nereye attım be? Evet, maçımız başladı arkadaşlar. Hadi bakalım. Aldık topumuzu, gidiyoruz. Ben FIFA'ya alıştığım için burada ara pası göremedim. O yüzden biraz sıkıntı oluyor benim için. Oy! Bu maçtaki birinci gol. Keşke doksana girseymiş. Kayarak aldık. Güzel aldık. bir sıfır olsun, bizim olsun. Ulan vuramadım lan, vuramadım ya. As. Enes Batur YouTube'dur. Havucumun kemeri katır. <laughs> Havucu kemeri katır katır. <laughs> O o o o şey neydi? Espri miydi neydi? O o şey o o diyaloğu hatırlayanlar like atsın. Ay ananın. Kaleci bile ayakla tuttu. Lan lan yürüsene lan. Jack Daniels. O. Evet, ilk yarı bitti. House. Hadi lan hadi lan ana ana ana. Ananı be, faul. Kırmızı, o, bu oyunda hiç kırmızı çıkmıyor nedense ya. Babam oynarken gördüm, hiç kırmızı çıkmıyordu. Ah be. Adam çok sert bir faul yapıyordu arkadaşlar. Yine kırmızı kart çıkmıyor, sarı kart çıkıyordu. Oy çaprazdan. Ha, ne? Oğlum oyun gerçekten de değişik bir şey.
Bir de bunda şey yok. FIFA'da otomatik değiştiri vardı ya. Ondan yok. Kendisi tık adamın üzerinde gittiğimizde değiştiriyordu. Bunda öyle bir şey yok arkadaşlar. FIFA ile mini futbol farkı ama FIFA daha iyi ya. Oy! Troyne. Tiorne mi? Troyne mi ne? Bir adam devirdim, ardından ikinciyi de devirdim. O da kaleci oluyor. <laughs> Ama kaleci anında kalkması çok güzel bir şey ya. Çünkü daha işi kolaylaştırır. Mesela diyelim gol yiyeceğim anasını satayım. Aa, gol yiyorum diyorum. Adam direkt kalkıyor, kurtarıyor yani. Böyle bir şey olabiliyor bak şimdi. O as. Aa, gitmedi geri zekalı. dört sıfırlık üstünlük sürüyor arka, arkadaşlar. Jack Daniels. Lan oğlum ne güzel içeriye doğru. Jack Daniels. Koş lan koş lan bas lan. Anam. Oğlum ben niye depara basmıyorum ki? Kazandık. FIFA'da depar değiştir yerinde olduğu için elim ona alışmış. O yüzden depara basamıyorum. Korkmam sorun. Bana ne, ben sana oynama demiyorum ki zaten. Geri zekalı. Aa, paket verdi. Fıtı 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 fıtı. Koş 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 koş. Açma başladı bakalım. Sergio Ramos. Takım. Ne ya? Hmm. Oy, topukla sektirmek ha. sekiz gel. Lan ne oluyor aga? İzin ver boşver. Siyet. Ne bu? Aa, M F'ymiş ya bu. Ya abi M F'ymiş bu. Dur takım.
Ah, ah. Bu zaten yükselttik. Takım yüz, yüz on altı taktik. İmanlı bir taktik. dört dört iki. Kalecilere bakalım. Ben seninle aşka düştüm. Parçalandım tane tane. Ben niye video çekerken sürekli şarkı söylüyorum ki? O seviye yükselme. Ödülleri topla cevher. Paket geldi. Şılaks şılaks şılaks. Yeni diziliş. Nerede lan? Yeni dizilişler bir. Hadi bakayım. Tamam ben bununla oynarım ki dayı. Ama dört dört iki imanlı kalalım biz ya, boş verin. <clears throat> Ücretsiz ödüller. Ücretsiz bir şey göremiyorum ama günlük fırsat. Ya şu. Ama şuradan bir şey alabilirim belki. Alamadım. Tane tane. Aşağı düştüm. Ya oğlum şu müziğin şeyi şeyi Tuğçe Kandemir hatırlatıyor lan bana. Tane tane. Reset. Gelsin paralar. Gelsin paralar. Yeni yüz, yüz üç bire çıkardık. yüz otuz bire yani. Şimdi herkes yanlış anlayacak. <laughs> Neyse oynamaya gidelim. Tane tane. Hocam gücüm buna yetmiyor mu? Kim geliyor? Rest. Gelsin paralar. Gelsin paralar. Oğlum az daha videoyu kapatıyordum lan. Hadi dayı hadi. Saplamam gereken bir takım var. Endişeye mal yok endişeye. Oğlum çok hızlı başladılar lan.
Evet. Konuşmadım nedense, konuşasım gelmedi. Derken videosu olduğumu unuttum dünkü gibi. Lan bir dakikayma. Bak penaltı yapıyorduk bak. Lan bu FIFA'ya benzemiyoruz arkadaşlar. Maç bitsin kapatırız videoyu. Ah be. Olmadı arkadaşlar. Kemez. Sen kime kayıyorsun lan? on dört no. Gel lan buraya kırmızı şortlu. Hoppa. Yat aşağı. Ah be. Ama atmasaydım keşke. Oy kaleci.
Lan karakter değişti mi? Oo. Son anda müdahale. Evet dostlar, bugünlük videomuzda bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.